Herkese merhaba dostlar. Bugün yine bomba gibi bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün konumuz en saçma TikTok videolarını izleyeceğiz ve bunları sizler için yorumlayacağız, tepki vereceğiz. Öncelikle şu an modum çok yerinde fakat biraz hastayım. Bu videoyu şu an ilk defa sizlerle birlikte izleyeceğim. Arkadaşlarım bu videoyu bizler için derledi ve şu an videoya geçiyorum. Başlayalım.
Hepiniz bir oyun oynuyorsunuz ya. Ben daha sizinle oynamaya başlamadım.
Araba.
Başladığımda en küçüğünüzden en büyüğünüze kadar gideceğim.
Yakaladı onu. Kozlarını gösteriyor. Bu ne ya? Ya bak dostlar şunu yapmayın. Hani kıyafet değiştirdi. Birisi şöyle pazolarını gösterdi. Birisi arabanı çakarları falan. Allah'ım halimize bin şükür yarabbim. Duamızı ettik ve diğer videoya başlıyoruz. Ya şöyle bir şey var bu arada. Kızmayacaktım ama kızayım biraz çünkü çok gerildim şu an. Videoyu umarım sonuna kadar devam edebilirim. Kimse bunlar engellenmeli. TikTok'tan engellenmeli. TikTok bambaşka bir devreye gelmiş. Neyse devam devam devam.
Melek.
Meleğim, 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 benim meleğim, meleğim, meleğim.
Ula hayat.
Şimdi birisi poposunu göstererek ünlü olmuş. Birisi engelli bir kardeşimiz. Ona sözüm yok. Onu ona bir şey demiyorum. O da ula hayat diyerek ünlü olmuş. Hadi bir şey demiyorum. Ona da bir şey demiyorum. Hadi demedim. Fakat diğer arkadaş onun gibi olduktan sonra bütün kadınlar, bence Türkiye'deki bütün kadınlar ünlü olabilir. Fakat o bu şekilde yaparak ünlü olmuş. Yani bu onun ne kadar düşük olduğunu gösteriyor. Şimdi onun takipçileri gelecek bana laf edecek. Etsin umurumda değil. Edin umurumda değil. Dördüncü videodayız herhalde. Bir tane fok balığı yerde dans ediyor. Aa, bacağını gösteriyor. Zurnacıyı etkilemeye çalışıyor. Şu an zurnacıya dans ediyor. Dişi maymun erkeğini etkilemeye çalışıyor şu an. Aa, yere yıkıldı. Herhalde kalp krizi geçiriyor. Herkes videoyu aldı. Zurnacı kalktı.
Hayatımda gördüğüm en boş videolardan bir tanesi. Yani şöyle söyleyeyim. Yine Allah'a şükür ettik. Yine başkalarının yerine utandık. Bir tane dede, bir tane torun. Çocuk dokuz yaşında, adam seksen yaşında. Umarım, umarım bizi üzmez. Umarım bizi utandırmaz. Hadi bakalım ne yapacaklar. Ha, şimdiden utandık yani. Bunu yerine bunu nasıl yapıyorlar kardeşim? Bu harekete bak ya. Benim dedem evden kahveye, kahveden camiye, cami. Evden kahveye, kahveden eve, kahveden eve, evden camiye giden bir adamdır. Fakat bunun dedesi orasını burasını korkutuyor. İyi ki benim dedem.
Edibe'ye gelen arkadaşlar, bayramlığımı aldım. Herkese tavsiye ederim. Bakın ne kadar güzel. Bunu çıkaracağım. Bir de Nuray kuaföre gidip böyle kaşlarımı alayım ama beni ağlatmasın. Pış pış yapmayayım. Seviyorum. Hadi Edibe ablaya bekliyorum herkesi. Ucuzluğun tek adresi Edibe abla. Bu elbiseyi kaç paraya aldım biliyor musunuz? doksan dokuz T L. Tabii doksan dokuz T L. O, o, ne diyor?
Oğlum bunlar erkek adam kadın kıyafeti giyip reklam çeker mi ya? elli liraya reklam almış. Gitmiş kadın kıyafeti giymiş. Entariyi giydirmişler. Bak yapmayın arkadaşlar. Para için kendi benliğinizi, kendi kişiliğinizi hiçbir zaman bozmayın. Bunu yapan insan insan değildir benim gözümde. Boş. Boş bir şey bu. Yani bir elli lira yüz lira için, bin lira için insan entari giyer mi ya? Erkek adam bunu yapar mı? Bunu yapan e yarın etek giyip sokakta gezecek bunlar yani. Giysinler bakalım. Sıkıntı yok. Devam. Evet şu an burada bir dakika durdurdum videoyu, durdurdum. Ne yapmış? Birisi gözlük takmış. Saçma bir eşofman giymiş. Birisi crop giymiş. Bir gözlük takmış. Diğeri şort üstüne kapşonlu giymiş, bir gözlük takmış ve ayakta ayaklarını açmışlar. Diğeri orada durmaya çalışıyor. Evet, evet düştü. Ve şu an deli gibi gülüyorlar. Çok komik ya. Ve bunu videoya çekip insanlara izletiyorlar.
Bir şey demeyeceğim. TikTok bambaşka bir dünyada.
Uğur bizim kardeşimizdir. Nerede olsa biz Uğur'un kılıncını çekeriz.
Kılıncını. Kılınç. Kılıncını çekecekmiş. Dur bakayım diğeri ne diyecek.
Uğur'a yanlış yapan bize yanlış yapmıştır.
Ona yapılan da ona yapılıyormuş. Bakalım bu kadar ilgiyi gören arkadaş ne cevap verecek? Onu merak ediyorum.
İt itle, yiğit yiğitle.
İt itle yiğit yiğitle gezermiş. Tesbih de yaptı şöyle. Bu tesbih bunlar için çok önemli. Yani bunlar bu tespihi yapmak zorunda. Yoksa videoları izlenmiyormuş. Böyle bir rivayet var.
Evet bak çok güçlüyüm. Özür dilerim.
Ya deli.
Ne yapıyor lan bu? Vuruyor karnına, özür dilerim. Ne kadar gıcık bir kızsın sen ya. Bakayım bir daha izleyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet bak çok güçlüyüm. Özür dilerim.
<laughs> Arkadaki adamın tepkisine bak.
Ya deli.
Elimiz aynı şu an. İkimizin eli böyle. Ben. Şimdi <coughs> on saniye videoyu çektiler. Videoyu çektik dediler ve bitirdiler. Ve o gülüş. Yine bir kadın olan bir erkek. Pardon. Kadın olan bir kadın.
Elimi, elimi elime al, elimi, e, elime al, elimi, ele elime al, elimi, e, elimi al, elimi, ele elimi al, elimi, e, elimi elime al, elimi, elimi eli al, elimi, elimi elimi al.
Şarkı dinleyeceğim. Ee, ne zaman girecek şarkıya?
Elimizde
Bence izlediğim, şu ana kadar izlediğim TikTok videolarının içinde en iyisi bu bizim gitar çalan abi. Adam hakkını verdi. En iyisi oydu. Aa, bu az önce elbise giyen, kadın kılığına giren eleman değil mi ya? Ne yapmış şimdi?
tüfek, tüfeğin içinde fişek, fişeğin içinde saçma. Gel lan buraya kaçma.
Az önce kadın taklidi yapıyordu. Şimdi kabadayı taklidi yapıyor. Bunlar ikili ilişkiler yaşıyor herhalde. Ne yaptıklarını bilemiyorum. Akşamları başka, gündüzleri başka takılıyor bunlar. Biraz ağır oldu. Yani bunu biliyorum. Bu bir zaman bir zamanlar akımdı yani.
Ledes'e girelim
Ama gereksiz bir akım. Yine boş videolar.
mi?
Evet, lades videoları.
Lades mi?
Aklımda.
Ben daha bir şey vermedim ki.
Umut verdin.
Ulan hayat.
Lades'e girdiler. O ona gönlünü vermiş. Ötekinin haberi yok. Dağ dağa küsmüş. Dağın haberi yok. En sonunda kadın ula hayat dedi ve videoyu bitirdi. Bak.
يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا بالصقر، يا هلا بطير شلوى، يا هلا بالحر.
Şunun çirkinliğine bak ya. Silikonu basmış, tamam mı? Şimdi ayaklarının altının pisliğine bak. Pis bu ya. Tüh.
Senin
İğrenç kadın ya. Kendini o şekilde gösteriyor. Yazıklar olsun ya. TikTok nereye gelmiş ya? Yok arkadaşlar, ben devam edemeyeceğim ya. Vallahi billahi. Yok abi yok. Ben devam etmiyorum buradan sonrasına. Gerçekten kusacağım artık ya. Lanet olsun ya. Böyle video olmaz ya. Kim dedi ya bu videoyu çekelim diye. Arkadaşlar sizler için buna katlandım. Yemin ediyorum kendim açıp bakmam bunlara. Çünkü görüyorsunuz, kendiniz de gördünüz. En saçma TikTok videolarını izledik. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olun. Ve böyle videoların devamı için bana bu eziyeti yapmayın ama böyle videoların devamı için beğeni butonuna basmayı unutmayın. Pardon şöyle. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.